Evet, bugün Kamboçya'nın Phnom Penh şehrindeyim. Yaklaşık ayın 20'sinden beri bunlar yılbaşı tatilindeydi. Bugün 1 Şubat, dükkanlar açıldı. Burası 26 metre yüksekliğinde bir pazar. 50 senelik pazar. Burası kurulduğunda Vietnam'ın, Kamboçya'nın, Laos'un, Orta Doğu'nun, Uzak Doğu'nun pardon, en büyük kapalı alışveriş merkeziymiş. Bugün itibarıyla açıldı. Tam da açılmış değil. Bugün cumartesi, pazartesi herhalde her bütün dükkanlar açık olur. Ne var işte, altınından, takısından, gümüşünden, incisinden her şey var. Dışarılar pazar yeri. Girişi böyle. Her yerden girişi var. Dışarıdakiler tekstil satıyor. İçeridekiler işte değerli, değerli taşlar. Exchange burada. Evet. Buranın para birimi 0.0089 R, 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 L, Riyal değil, RL. Karşılığı bir Türk lirası yapıyor. Dolar geçiyor. Dolar geçiyor. Doları seviyorlar. Zaten dolarla çarpıp Kamboçya parasına çeviriyorlar arkadaşlar. Mesela bu dükkan kapalı. Muhtemelen pazartesi açacak. Böyle bir yer. Parasının değeri yok. Yemek yiyeceksin, bir avuç para vereceksin. Bozuk para bu ülkelerde yok. Tayland'da var, Vietnam'da, Kamboçya'da, Laos'ta bozuk para kültürü hiç yok. Böyle boncuklar var. Böyle boncuklar var ama ben bir şey söyleyeyim. Uzak Doğu'nun en pahalı ülkesi. En pahalı. Otel bedava 10 dolar, 15 dolar, bilemedin 18 dolar. Ama yeme içme buraya göre, bu ülkeye göre aşırı pahalı. Aşırı pahalı. Dolmuş diye bir şey yok. Minibüs, otobüs diye bir şey yok. Çünkü öyle insan da yok. Gelen turist. Gelen ağırlıklı turist olduğu için şöyle büyük bir kubbesi var. İnternette yazıyor. 26 metre yüksekliği var. Kurulduğu zaman Uzak Doğu'nun en büyük pazarıymış. 1, 2, 3, 4 tane kolu var şöyle. 1, 2, 3, 4. Ortada bir kubbe.
Bir alışveriş merkezi yapmışlar. Şöyle şuradan gidelim bakalım. Tekstil üzerine ağırlıklı kolları her mekan dolar alıyor ve bozuyor. Yani Kamboçya reali almana gerek yok. Zaten adım başı balya balya para satan insanlar var. Hemen buranın dışı, hemen buranın dışı şey yani manav, etti, kasaptı, şarküteriydi. Güzel çantalar var. Tek tük de olsa turist var. Şöyle şuradan çıkarız. Çıkalım bakalım. Büyük bir pazar. Neyse. Videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar.
没有去过家乡，还没去找。汕头去过了，汕头、
İnsanlar buraya alışverişe geliyor insanlar. Hemen açılıyor. Manav bölümüne açılıyor.